Değerli basın mensupları, biliyorsunuz on dokuz Kasım Pazar günü gün başlamadan önce Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz Türkiye genelinde yirmi dokuz şehrimizle ilgili turuncu alarm verdi. Ama gün içerisinde bu turuncu uyarı kırk bir şehre kadar yükseldi. Sağanak yağış, fırtına uyarısı bütün medya aracılığıyla hem Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz hem İçişleri Bakanlığı AFAD e, Başkanlığı tarafından da yapıldı. E, büyük hazırlıklar yapıldı. Valiliklerimizin koordinasyonlarında belediyeler, e, sivil toplum kuruluşları gerçekten e, önemli hazırlıklar yaptılar. Şu ana kadar AFAD Başkanlığımızın verilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. on altı ilimizde değerli basın mensupları bin altı yüz on bir vatandaşlarımızdan gelen ihbar sayısı var. Bu gelen ihbarlarla ilgili kısa bir açıklama yapacak olursak altmış beş çatı uçması, iki yüz yetmiş ağaç devrilmesi, yüz iki su basması ve bin yüz elli diğer olaylar olmak üzere toplam bin altı yüz on bir ihbar. Maalesef iki can kaybı var. Diyarbakır ili Hani ilçemizde bir kişi, Batman ilinde meydana gelen aşırı yağışlar sebebiyle yine bir vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Biz hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhları şad olsun diyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yine iki ilimizde e, elli yaralı var. E, yaralı vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Rabbimizden acil şifalar diliyoruz. Zarar gören araç sayılarımız dört ilde on altı ve şu ana kadar on altı ilimizde yedi bin on yedi başta valilerimizin koordinasyonu olmak üzere yine AFAD'ımızın e, koordinesiyle yedi bin on yedi görevli e, arkadaşlarımız var. dört ilde yüz dokuz vatandaşımız da Yapılan ihbarlar üzerine bu görevli olan arkadaşlarımız tarafından da kurtarıldı. Şu anda Zonguldak Karadeniz Ereğli ilçemizdeyiz. Değerli arkadaşlar, olumsuz hava ve deniz koşulları nedeniyle İzmir'e gitmek üzere limandan ayrılan Türk bayraklı Kafkametler adlı kuru yük gemisi sürüklenerek Mendere'ye çarpmak suretiyle batmıştır. Gemide bulunan on iki Türk mürettebat ile halen irtibat kurulamamıştır. Sahil Güvenlik Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri, AFAD, Kıyı Emniyeti, Jandarma, Emniyet, İtfaiye ekipleri hazır beklemektedir. Olumsuz hava koşullarının düzelmesiyle birlikte hemen arama kurtarma faaliyetlerine başlanılacaktır. Yine bugün öğlene doğru AFAD'ın da kamuoyu ile paylaştığı gibi limanda bağlı bulunan Kamerun bayraklı Pallada isimli kargo gemisi halatının kopması nedeniyle sürüklenerek karaya oturmuştur. Gemide bulunan on üç mürettebat itfaiye ekipleri tarafından kurtarılmıştır. Bir başka gemi Kamerun bayraklı Sormovski kırk beş adlı kargo gemisinin de yine halatının kopmasıyla sürüklendiği liman römorkörü tarafından on iki mürettebatıyla yedeğe alınarak kurtarılmıştır. Biz meteorolojiden az önce AFAD Başkanımız beraberindeki arkadaşlarımızın meteorolojiden yarın sabahla ilgili almış oldukları e, tahmin havanın daha iyi olacağı yönünde, yani yeşil uyarı olacağı noktasında. Ama sabahleyin hep birlikte göreceğiz. Bugün, özellikle bugün diyorum, dün sabah erken vakitlerde rüzgarın zaman zaman yetmiş dört nata ulaştığını, dalga boyunun dokuz metreye ulaştığını, görüşün maalesef yirmi beş metreye düştüğünü e, buradaki toplantıda bulunan tüm arkadaşlarımız e, paylaştılar, anlattılar. E, tabii bu kadar olumsuz bir hava koşulu ortamında maalesef Kafkametler adlı gemimizde bulunan on iki vatandaşımız, yani on iki Türk mürettebatın da arama kurtarma faaliyeti yapamadık. Üzülerek e, bunu belirtmek istiyoruz.
Duamız sabahleyin gün aydınlanır aydınlanmaz inşallah olumlu havanın bize arama kurtarma çalışmaları yapmaya fırsat vermesini biz bekliyoruz. Ve az önce de ifade ettim, sahil güvenlik, deniz kuvvetleri, AFAD, kıyı emniyeti, jandarma, emniyet, itfaiye ekipleri hepimiz hazırız ve olumsuz hava koşulları bize durur ve olumlu hale gelir gelmez de arama kurtarma çalışmalarımıza başlayacağız ve sizler aracılığıyla da e, kamuoyumuzda bunları an be an paylaşacağız. E, Sayın Cumhurbaşkanımız e, sürekli takip ediyor, an be an takip ediyor, bilgileri arz ediyoruz. E, duamız, temennimiz bu kardeşlerimize bir an önce ulaşmak. Allah tekrarından, tüm afetlerden ülkemizi, şehrimizi korusun diyoruz. Hepimize geçmiş olsun diyoruz. Tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, hemşehrilerimize de başsağlığı diliyorum.